Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle altıncı sınıfın üçüncü ünitesi olan Unit three Downtown, şehir merkezi, çarşı ünitesini işleyeceğiz. Let's start the book, page thirty-four, sayfa otuz dört ile başlayalım. Warm up, ısınma bölümüyle başlıyoruz. Answer the questions, soruları cevaplandırınız. Which, hangi ya da hangisi? Which is more crowded? Crowded kalabalık, more crowded daha kalabalık. Hangisi daha kalabalık sorusuyla karşılaştık. A city or a town? Bir şehir mi yoksa bir ilçe, bir kasaba mı daha kalabalık? Bu soruya cevap verirken a city is more crowded than a town. Bir şehir daha kalabalıktır kasabadan ya da şehir ilçeden, kasabadan daha kalabalıktır şeklinde cümlemizi kurabiliriz. İkinci sorumuzda ise the second question, where do you want to live? Live yaşamak, want istiyorsun, istemek, where nerede? Nerede yaşamak istiyorsun sorusuna da I want to live in a town. Ben küçük bir kasabada ya da ilçede yaşamak istiyorum şeklinde cevabımızı yazdık. Siz de buraya kendi cevaplarınızı oluşturabilirsiniz. Next part, Nancy and Mike are talking. Nancy ile Mike'ın konuşması var. Bu konuşmalarda şöyle birkaç tane kelimemizin altlarını çizmiş olduk. Altlarındaki kelimelerimizin ne manaya geldiğini biraz sonra söyleyeceğiz. Şimdi konuşmamızı bir bakalım. Nancy, where is Brian? Mike, he is playing with his friends in the park. Nancy, is Carol playing with Brian? Mike, no, she is waiting in front of the kiosk. Nancy, waiting? Mike, yes, she wants to buy some ice cream. Look, Jason is riding his bike. Nancy, what is Peter doing right now? Mike, he is walking his dog in the street. Nancy, what about Sarah and Tina? Mike, Sarah is feeding her cat and Tina is watering the flowers. Nancy, I think everyone is busy at the moment. Mike, yes, they are. Konuşmamıza baktık. Diyaloğu okuyun ve aşağıdaki resimlerdeki kişilerin isimlerini yazınız demiş. Şöyle konuşmalarımıza baktığımızda kim ne yapıyor onları söylemiş. Mike arkadaşlarıyla parkta is playing, oynuyor. Carol ise ne demiş? Brian'la mı oynuyor? No, hayır, o büfenin önünde is waiting, bekliyor. Bekliyor mu? Evet, o ice cream, biraz dondurma satın almak istiyor. Bak, Jason da is riding, sürüyor, biniyor, bisikletine biniyor.
Peki Peter şimdi ne yapıyor? Is doing yapıyor. Dikkat ederseniz hep yor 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 ekini kattık. Şu an ne yaptıklarıyla ilgili konuşurken İngilizce'de bu şekilde kalıplarımızı kullanıyoruz. Is walking yürüyor. Caddede köpeğini yürütüyormuş Peter. Peki ya Sarah ve Tina? Sarah is feeding. Feed beslemek, is feeding besliyor. Kedisini besliyor. Tina ise watering is watering the flowers. Çiçekleri suluyor. Bence herkes şu an meşgul. Evet öyleler demiş. Şimdi Türkçesini de bir verelim. Metnimizin şöyle Türkçesini de gösterelim. Kalıpları ve kelimeleri daha güzel görebiliriz. Şimdi etkinliğimize devam edelim. Jason is riding his bike. Jason bisikletini sürüyor. Bisiklete biniyor. This is Jason. This is Brian. Brian is playing with his friends. Brian arkadaşlarıyla oyun oynuyor. This is Tina. Tina is watering the flowers. Tina çiçekleri suluyor. This is Sarah. Sarah is feeding her cat. Sarah kedisini besliyor. Carol is waiting in front of the kiosk. Carol büfenin önünde bekliyor. Peter is walking his dog in the street. Peter da ne yapıyor? Köpeğini yürütüyor, gezdiriyor şeklinde cümlelerimizi yazmış olduk. Kimin ne yaptığını da böylece göstermiş olduk. Next page, part two. Read the dialogue again. Diyaloğu tekrar okuyunuz and choose true or false or no information. Doğru, yanlış ya da bilgi yok kısmını seçiniz demiş. Let's look at the first one. Bir numarayla başlayalım. Brian is playing with his dog in the park. Brian parkta köpeğiyle oynuyor. This is true or false? This is of course false because Brian is playing with his dog. No, Brian is playing with his friends in the park. Arkadaşlarıyla parkta oynuyor, köpeğiyle değil diyoruz. Number two. Sarah is feeding her cat. Sarah kedisini besliyor. This is true. Next one, three. Jason is riding his bike. Jason bisikletini sürüyor. Yes, that's true again. Four. Carol wants to buy some chocolate ice cream. Car- Carol birazcık çikolatalı dondurma satın almak istiyor. Büfenin önünde bekliyor. Dondurma alacak fakat çikolatalı mı olacak? Bunu bilmiyoruz. Bu yüzden no information. Tina is feeding her cat. Tina kedisini besliyor. Sarah kedisini besliyordu. This is not true. Tina is watering the flowers. Tina da çiçekleri suluyor olarak değiştirebiliriz. Burayı da bu şekilde tamamlamış olduk.
Part three, Work in pairs, ikili olarak çalışınız. Look at the pictures and make dialogues as in the example. Örnekteki gibi şöyle örneğimize bakalım. Şurada bir tips, ipuçları vermiş. Are you listening to music? Sen müzik dinliyor musun? Yes, I am. Evet, dinliyorum. Is she reading a book now? Şimdi kitap mı okuyor o kız? No, she isn't. Hayır, okumuyor. She is sleeping. Şu an insanların ne yaptıkları ile ilgili soru sorarken kullandığımız kalıpları da göstermiş. Bir tane soru sorulmuş. Bakalım ne demiş. What is Sophie doing? Sophie ne yapıyor? Arkadaşı da cevap vermiş. Sophie'nin yaptıklarına this is Sophie. Sophie'nin yaptığına göre she is reading a book now. Now şimdi. Diğerlerini de böyle yapabiliriz. She is feeding the dog now or she is playing tennis now. Bu şekilde cümlelerimizi yapabiliriz. Bir de aynısını diğer arkadaşımız Jim için konuşursak ne diyebiliriz? What is Jim doing? Jim ne yapıyor dedikten sonra erkek olduğu için he dedikten sonra ne yapıyoruz? He is riding a bike now. Şimdi bisiklet sürüyor. Ride kelimesini ing eklerken E harfini siliyoruz. Bunu da göstermiş olalım. He is walking the dog now. Şimdi köpeğini yürütüyor. He is watering the flowers now. Şimdi çiçekler suluyor olarak ne yapabiliriz? Cümlelerimizi oluşturabiliriz. Next page, part four. Listen to text and tick Jill's hometown. Şimdi Jill'in anlattıklarına göre memleketini bulmamız isteniyor. Let's listen to Jim, Jill and find her hometown. Şimdi Jill'in memleketini dinleyerek bulalım. Bakalım hangisinden bahsediyor? Number one or number two? Bir numara mı, iki numara mı?
Hello, I am Jill. This is my hometown. It is a big and crowded place with skyscrapers. Downtown is busier on Mondays. There's a traffic jam now. I am walking down the street and you can see some of my friends over there. Look! Jason is riding his scooter. Caddy and Selena are shopping at the moment. Pelin is buying some flowers. Sam is getting on the bus. Arda and Sally are waiting in front of the kiosk.
That's all. Which one is Jill's hometown? Hangisi Jill'in memleketi? Skyscrapers, gökdelenlerin olduğu number two, iki numarayı söyleyebiliriz. Listen one more time. Bir kere daha dinliyoruz. Bu sefer de verilen altı tane boşluğu shop, walk, get, ride, buy, wait. Bu kelimelerle tamamlıyoruz. Bakalım bunları nasıl kullanmış? Doğru şekillerinde kullanabiliriz. Let's listen again.
Hello, I am Jill. This is my hometown. It is a big and crowded place with skyscrapers. Downtown is busier on Mondays. There's a traffic jam now. I am walking down the street and you can see some of my friends over there. Look, Jason is riding his scooter. Caddy and Selena are shopping at the moment. Pelin is buying some flowers. Sam is getting on the bus. Arda and Sally are waiting in front of the kiosk.
Okay, let's check. Number one, of course, I'm walking. Yürüyorum. Number two, Jason is riding. Skuterını sürüyor. Kathy and Selena are shopping. Alışveriş yapıyor. Pelin is buying some flowers. Çiçekler satın alıyor. Sam getting on the bus. Otobüse biniyor. Arda and Sally are waiting. Bekliyorlar olarak cümlelerimizi tamamlamış olduk. Next, next questions. Diğer sorulara bakalım şöyle bir. Read the text and answer the questions. Metne göre şu soruları cevaplandırınız demiş. What is Jill doing? Jill ne yapıyor sorusuna she is walking down the street. Caddede aşağıya doğru yürüyor. What is Jason doing? Jason ne yapıyor? Jason is riding his scooter. Scooter'ını sürüyor. Are Katie and Selena shopping? Katie ile Selena alışveriş mi yapıyor? Yes, they are. Evet, yapıyorlar. Number four. What is Pelin buying? Pelin ne satın alıyor? She is buying some flower. Biraz çiçek satın alıyor. Birkaç tane çiçek satın alıyor. What are Arda and Sally doing? Arda ile Sally ne yapıyor? They are waiting in front of the kiosk. Büfenin önünde bekliyorlar şeklinde cümlelerimizi tamamladık. Şimdi bu metinde verilen şu koyu renkli kelimelerimizi aşağıdaki resimlerle eşleştirmemiz istenmiş. Skyscrapers, gökdelenler, crowded, kalabalık, kiosk, büfe, street, sokak, cadde, traffic jam, trafik yoğunluğu, trafik sıkışıklığı olarak kullanıyoruz. otuz yedinci sayfayla devam edelim. Look at the pictures and talk about the activities as in the example. Örnekteki gibi etkinliklerle ilgili konuşalım. Örneğimize bakalım. Example. Mandy is riding her bike now. Mandy is riding her bike now. Şimdi bisikletini sürüyor. Biz de diğerlerini yapalım. Louis. He is feeding the cat. Kediyi besliyor. Susie and Tom ikisi beraber olduğu için they are reading books. Onlar kitaplar okuyor ya da kitap okuyor olarak cümlelerimizi yaptık.
Bob and Sarah. Bob is crossing the street. Bob karşıya geçiyor. Caddenin karşısına geçiyor. Sarah için konuşursak, Sarah is watering the flowers. Çiçekleri suluyor. John, Vilma and Sophie. They are buying ice cream. Onlar dondurma satın alıyor şeklinde cümlemizi oluşturduk. Next one, five. Cindy and Robert. Robert is riding his scooter. Robert scooter'ını, binbinini sürüyor. Cindy ile ilgili konuşursak, Cindy is sliding, kayıyor ya da Cindy is playing in the park. Parkta oyun oynuyor diyebiliriz. Clara, Clara is walking his dog. Sorry, şunu her yapalım. Clara kızımız. Clara is walking her dog. Clara köpeğini yürütüyor, gezdiriyor olarak cümlemizi yaptık. Part nine. Answer the question and tick your favorite photo. Soruları cevapla, soruyu cevapla ve en sevdiğin fotoğrafa tik işareti koy demiş. Karşılaştırma, yani daha anlamına gelen kelimelerimizi kullanmış. Big, büyük, bigger, daha büyük. Cold, soğuk, colder, daha soğuk. More crowded, daha kalabalık. Farther, further, daha uzak. Better, daha iyi. Worse, daha kötü. Bu kalıplarımızı kullana kullana ezberliyoruz. Bakalım cümlemizde ne demiş? Which is more beautiful, London or Alaçatı? Hangisi daha güzel? Londra mı, Alaçatı mı? Karşılaştırma biraz farklı olmuş ama olsun. London is busier than Alaçatı. Londra, Alaçatı'dan daha yoğun, daha kalabalık. The streets of London are more crowded than the streets of Alaçatı. Londra'daki caddeler Alaçatı'daki caddelerden daha kalabalık, daha fazla insan topluluğu var. O zaman ne diyebiliriz? Of course, I love Alaçatı. Alaçatı'ya tik işareti koyabiliriz. Burayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Page thirty-nine, sayfa otuz dokuz. Listen to the dialogue and fill in the blanks. Konuşmayı dinle ve boşlukları tamamla, doldur demiş. Neyle tamamlıyoruz? Big, büyük, small, küçük, crowded, kalabalık, busy, meşgul, beautiful, güzel kelimelerini kullanarak. Ali and Maria are talking. Ali ile Maria'nın konuşmasını dinleyelim bakalım. Hangi kelime nereye gelecek? Dikkatlice dinleyip boşlukları tamamlıyoruz. Listen carefully.
Hi Maria, how is London?
Hi, Ali. It is exciting. Where are you?
I'm at the local bazaar in Alaçatı now.
Cool. How is Alaçatı?
It's small, but noisy. The downtown is crowded today. Are you busy now? What are you doing?
No, I'm walking down the street. London is crowded and full of skyscrapers.
I don't like big cities. They are more crowded than towns. Do you like London?
Yes, I like London. It is a beautiful city.
<laughs> Sure. I think my hometown is more beautiful than London. Please come and see Alaçatı.
<laughs> I'd love to.
Take care, Maria.
See you. Bye.
Okay, let's fill in the blanks. Number one, bir numarayla başlayalım. It's small but noisy. It's small but noisy. Küçük ama gürültülü. Alaçatı ile ilgili konuşmaya devam etmiş. Çarşı merkezi kalabalık bugün. Şimdi müsait misin ya da meşgul müsün, yoğun musun? Ne yapıyorsun? Maria cevap vermiş. Ben caddede takılıyorum, dolaşıyorum. Londra kalabalık ve gökdelenlerle dolu. Ali, sevmiyorum. Nasıl şehirleri sevmiyorum? Big cities. Büyük şehirleri sevmiyorum. Onlar daha kalabalık benim kasabamdan. Londra'yı seviyor musun? Maria, evet seviyorum. Güzel bir şehir. Ali, sure, emin misin? Bence benim memleketim, benim kasabam daha güzel Londra'dan. Lütfen gel ve Alaçatı'yı gör. Maria, tabii ki isterim. Kendine iyi bak Maria. Görüşürüz. Bye şeklinde Maria ile Ali'nin konuşmasını yaptık. Listen to the dialogue again and write L for London, A for Alaçatı. Alaçatı için A, Londra için L harflerini kullanın demiş. İsterseniz tekrar dinleyebilirsiniz ya da yukarıdaki metinden bakabilirsiniz. Sorularımızı cevaplandıralım. It's full of skyscrapers. Gökdelenlerle dolu. Of course, it's London. It's Ali's hometown. Ali'nin memleketi Alaçatı. It's more crowded. Daha kalabalık. London. It's crowded today. Bugün kalabalık because there is a local bazaar. Çünkü yerel bir pazarı var. That's Alaçatı. It's a quiet town. Sessiz, sakin bir kasaba. It's Alaçatı again. Yes, that's all. Next page, part twelve, on ikinci bölüm. Work in pairs. İkili olarak çalışınız. Look at the pictures. Resimlere bakınız. Ask and answer as an example. Örnekteki gibi sorup cevaplandırınız. There is an example. City, town, quiet. Sessiz, sakin kalıbını kullanacağız. Which is quieter? Hangisi daha sessiz? A city or a town? Şehir mi, kasaba mı? Cevabımız, the answer is a town is quieter than a city. Kasaba şehirden daha sessizdir, daha sakindir. Cevabını verdik. Diğer örneklerimize bakalım.
High, yüksek sıfatını kullanmış. Which is higher? Hangisi daha yüksek? Cevabını verirken a skyscraper is higher than a supermarket. Gökdelen süpermarketten daha yüksektir. Okunuşu da Türkçe anlamı da den olan kelimemiz. Busy, yoğun. Which is busy? Busy'de ne yapıyoruz? Y harfini siliyoruz. Sonu Y ile bitenlerde I, E, R yapıyoruz. Which is busier? Hangisi daha yoğun, daha kalabalık, daha meşgul? Downtown, şehir merkezi, is busier than a village. Köyden daha yoğundur dedik. Three. Crowded, kalabalık. Bunda harf sayısı fazla olanlarda ne yapıyoruz? More getiriyoruz. More crowded, daha kalabalık. Street, park. A street is more crowded than a park. Caddeler ya da cadde parktan daha kalabalıktır olarak cevabımızı yazıyoruz. Page forty-one. Read the dialogue and match Patrick, Mary and Nick with the photos. Fotoğrafları Patrick, Mary ve Nick'le eşleştiriniz verilen konuşmaya göre. Bakalım. There is a town and there is a city. Teacher asking a question. Öğretmeni bir soru sormuş. Where do you want to live? In a city or a town? Why? Nerede yaşamak istiyorsun? Şehirde mi, kasabada mı, ilçede mi? Neden sorusuna Patrick, I want to live in a city because it is more exciting than a town. Şehirde yaşamak istiyorum çünkü ilçelerden daha heyecan verici. Patrick, of course, number two. Mary, I want to live in a town. Ben kasabada yaşamak istiyorum because it is quieter than a city. Daha sakin. I don't like noisy. Gürültüyü sevmiyorum and crowded places ve kalabalık yerleri sevmiyorum. Of course, this is number one. And Nick, I like a busy life. Yoğun hayatı seviyorum. So I want to live in a city. Nick, of course, number two. Metne göre sorularımızı true, false, no information again. Patrick wants to live in a city. Patrick şehirde yaşamak istiyor. Patrick'e baktığımızda of course, this true. Mary doesn't want, istemiyor, to live in a town. Mary kasabada yaşamak istemiyor. This is false. Yaşamak istiyorum diyordu. Çünkü daha sakin demişti. Mary doesn't like crowded and noisy places. Mary kalabalık ve gürültülü yerleri sevmiyor. I don't like noisy and crowded places. Aynı cümle var. This is true. Patrick, Mary and Nick live in the town. Patrick, Mary ve Nick kasabada yaşayabilirler mi? Bilmiyoruz. Çünkü sadece nerede yaşamak istediklerini soruyorlar.
Nick likes small villages. Nick küçük kasabaları seviyor. Nick yoğun hayat seviyorum. This is false again. Burayı da yanlış olarak işaretliyoruz. Compare the photos. Fotoğrafları kıyaslayın, karşılaştırın. Yani daha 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 kelimelerini kullanarak, şu kelimeleri de kullanarak cümleler yapınız demiş. Let's start. Cities. Cities are busier than towns. Şehirler kasabalardan daha yoğundur. Cities are bigger than towns. Şehirler kasabalardan daha büyüktür. Towns are more beautiful than cities. Kasabalar şehirlerden daha güzeldir. Towns are quieter than cities. Şehirlerden daha sessizdir. Towns are smaller than cities. Kasabalar şehirlerden daha küçüktür olarak cümlelerimizi yaptık. Siz de bu karşılaştırmaları farklı kelimelerle yaparsanız daha güzel anlayabilirsiniz. Assignment, ödev kısmına geldiğimizde ise bir şehri kendi memleketinizle karşılaştırınız demiş. Burada Antalya ile İstanbul örneğini vermiş. Siz de buraya kendi şehirlerinizi örnekteki gibi kıyaslayabilirsiniz. Self-assessment, burada da ünitenin kazanımları var. Kazanımlarında nelerimiz var? Şimdiki güncel olaylarla ilgili ifadeleri anlayabilirim. Yani çiçekleri suluyor, parkta yürüyor şeklinde cümleleri anlayabilirim. I can ask people questions about current events. Güncel olaylarla ilgili soru sorabilirim. Yani what are you doing? Sen ne yapıyorsun sorusunu sorabilirim diyor. I can ask people to compare things. Karşılaştırma, daha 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 cümleleri yapabilirim. Short simple text, basit metinleri anlayabilirim diyor. Burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Umarım herkesinki tam şarjlı olmuştur. Son bölümle birlikte ünitemiz burada bitmiş oldu. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.